Hepinize selam arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Melodika'dan çalıyoruz. Org'dan öğreniyoruz. Çok hızlı bir giriş oldu arkadaşlar. Şimdi Melodika çalmaya hemen başlayacağız. Bugün çok enerjiyim. Enerjimi asla hiçbir şey durduramaz. Sizden istediğim tek şey var arkadaşlar. Beni 100 abone yapmak. 97 aboneyiz. 98, 99, 100. Son olarak 3 abone ihtiyacımız var. 3 abone daha gelirse çok mutlu olacağım arkadaşlar. Shortslar devam edecek. Hiç merak etmeyin. O zaman hemen başlıyorum. Kanala abone olup like attın. Kanala abone olup like attın. Bekliyorum. Bekliyorum. Like benim için önemli değil. Ben sadece şu an 3 tane abone istiyorum. Bu videoyu izleyen 3 kişi arasından. Yani bu video. Şimdi arkadaşlar ben edit yapacağım. Zaten biliyorsunuz o videolara yorum atıyorsunuz. O videoyu yorum atan ilk kişiye kalp atacağım arkadaşlar. Ve kanalına abone olacağım eğer bana olursa. GTA yapıyorum. Haberiniz olsun şimdiden. Oldun mu? Tamam. Abone olduğun için teşekkürler. Olmasan da canın sağ olsun ama beni bari 100 abone yap be. Ya yok abi, 100 abone yap. Bak 100'den fazla abone olalım. Eğer sen bana daha abone olmak istemiyorsan çıkabilirsin. Tamam mı? Bak 101 abone olalım. Bana abone olmak istemeyenler çıksın. Mesela bana abone olmak istemeyen bir kişi çıksın. 100 abone olalım. Benim için hiç fark etmez. Ben sadece bu kanalda o kadar emek veriyorum. O kadar melodika çalıyorum. Ama karşılığı alamıyorum. Videolarım izlenmesi çok düştü arkadaşlar. Neden anlamıyorum. Güzel videolar da çıkarıyorum. Mesela en son yüklediğim short bayağı güzel bir görüntülenme aldı. 1500'lerde görüntülenmeleri vardı. Videoyu sevirseniz gerçekten devam gelecek. Ve size şunu söylemek istiyorum. Lütfen bu videoya 5 like yapalım. Görüntülenme de önemli. Görüntülenmelerimiz artarsa abonemiz de artar. Abonemiz artarsa like'ımız artar. Like'ımız artarsa çok iyi olur. Beni sevindirirsiniz. Yani ben emeğimin karşılığını almış olurum. Şimdi hemen ilk şarkımıza başlayalım. İki yerde de çalacağım. O yüzden çok zor olacak. Çünkü zaten orada org da çok büyük bu arada. Bir org bir 800 gram vardır. 800 gram dedim arkadaşlar. 800 gramın ne kadar yüksek olduğunu herkes biliyordur. Tabii ben kaldırabiliyorum mesela böyle tek elle. Ama böyle mesela bir yere koyunca böyle tek elle süründürerek almak birazcık zor oluyor. Koyalım orgu. Bu video Melodika orgu. Ve arkadaşlar videolarımın başlığını değiştireceğim. Videolarımızın başlığı ve bu videonun başlığı olacak ki Melodika'dan çalıyoruz, Org'dan çalıyoruz, Melodika'dan öğreniyoruz. Başlık bu olacak. Ve bunun serisi devam ettiği için mesela geri döndüğüm videoda da söylediğim gibi Org'dan öğreniyoruz, Melodika'da çalıyoruz ya da Melodika'dan öğreniyoruz, Org'da çalıyoruz. Yani başlık şöyle olacak. O geri döndüm, efsane geri döndüm yerine şey olacak. Melodika'dan öğreniyoruz, Org'da çalıyoruz 1. Sonra ondan sonraki videomda Melodika'dan öğreniyoruz, Org'dan çalıyoruz 2. Bu videoda olacak galiba 4 olacak ya da 3, bilmiyorum. Çok o kadar video atmıyorum ki shorts videosu hariç yani. Shortslarımı çok izlediğiniz için shorts'tan devam ediyorum ama uzun video da bayağı tuttu mesela. İlk yüklediğim uzun video mesela 149'larda görüntülenme almıştı. Uzun videolara göre bence benim uzun videolarıma ve arkadaşlarımın uzun videolarına göre çok güzel bir görüntülenme arkadaşlar. O zaman lafı uzatmadan hemen başlayalım. Ve Melodika'dan öğreniyoruz. Org'dan çalıyoruz. 3 başlıyor. Evet arkadaşlar, geldik. Orgum Melodikam burada. Ve hemen çalmaya başlayalım. İlk şarkımız Barış Manço'nun neydi lan? Barış Manço'nun Arkadaşım Eşek şarkısı olacak. İkinci şarkımız Caddelerde Rüzgar olacak. Üçüncü şarkımız ise Mozart'ın Türk Marşı olacak. Mozart'ın Türk Marşı'nı çok çalamıyorum. Ama çalmayı deneyeceğim. O zaman hemen başlayalım. Başla. Arkadaşlar ilk başta yanlışlıkla elim çarptığı için çok özür dilerim. Hemen bunun notalarını söylüyorum. La la mi mi fa fa mi re re fa fa mi. Zaten bunlar arkadaşlar açıklamada olacak. Videonun açıklamasına çaldığım notaları, çaldığım şeylerin notalarını yazacağım. İsterseniz siz de evde deneyip deneyip çalabilirsiniz. İlk başta şimdi söylüyorum, zaten açıklamayı da yazacağım. Şimdi de söyleyeceğim, açıklamayı da yazacağım. Belki burada görenler de olur. Açıklamadan bakmak istemeyenler de olur. La la mi mi fa fa mi re re fa fa mi re re fa fa mi re do si si do si la. La la mi la la sol sol fa mi La la sol sol fa fa mi mi re re fa fa mi. Biraz söylüyorum, belki duymamışsınızdır. La la sol sol fa fa mi mi re fa re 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 fa mi sol. Ya arkadaşlar şu an yazamıyorum. Bak bir daha söylüyorum. La la sol sol fa fa mi mi re re fa fa mi re re fa fa si mi re re fa fa mi re do si si do si la. Tabii arkadaşlar şu an çok karışık söylemiş olabilirim. Kimse anlamamış olabilir ama ben bunu zaten videonun açıklamasına veya başlığa yazacağım. Videonun açıklamasına nerede yazılıyor bilmiyorum ama öğreneceğim. Şimdi ikinci şarkımız olan Caddelerde Rüzgar'a geçiyoruz. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Melodika çalmak isteyen arkadaşlarımız, melodika direkt böyle org gibi çalınan bir şey değil. Buna nefesinizi veriyorsunuz. Ne kadar nefes verirseniz öyle güzel ses çıkıyor arkadaşlar. Mesela okulda rezil olmamak için nefesinizi iyice tutun. Ya arkadaşlar nefesini vermek gerçekten çok zor. Ayrıca hızlı hızlı çalarsanız olmaz. Çalamazsanız tekrar başlarsınız. Evde deneye deneye ben de bunu öğrendim. Şimdi arkadaşlar 4 şarkı yapmaya karar verdim. Bir şarkımız daha. Bu şarkımız ise Ağlama Ben Ağlarım. Can bulur mu toprağım. Hemen çalıyorum. Geç. Notalarını söylüyorum. Do, si, la, si, la, sol, fa. Do, si, la, si. Do, si, la, si, la, sol, fa. Do, si, la, si, la, sol, fa. Fa, fa, mi, mi. La, si, la, sol. Evet. Dördüncü şarkımız Mozart'ın Türk Marşı. O zaman hemen geçelim.
Bunun bu kadarını biliyorum. Zaten bunu notalara koymam. Bunu kimse çalmak istemez. Bilenler de bana söylese iyi olur. Arkadaşlar melodika biliyoruz. Ama herkes öyle melodikayı iyi bilecek diye bir şey yok. Ben de mesela bu şarkıyı bilmiyorum. Ama bu şarkıyı bilenler mesela, bu şarkıyı bilenler ya da benim şarkıyı bilmemeyen, benim çaldığım şarkıları bilmeyenler de olabilir. Ya da benim şarkılarımı, yani çaldıklarımı, şimdi çaldıklarımı bilmeyen arkadaşınız varsa benim kanalımı önerebilirsiniz. Eğer benim kanalımı önerirseniz izler ve öğrenir. Arkadaşlar şimdi ben aslında like istemiyorum. Ben abone istiyorum. Abone bir de görüntülenme istiyorum. Çünkü arkadaşlar şöyle, ben videolara o kadar emek veriyorum. Emeğimin karşılığını almadığımı düşünüyorum. Short videolarından bahsetmiyorum. Uzun videolardan bahsediyorum. Uzun videolarda çok emek veriyorum. Çok güzel melodika çalıyorum. Sizin için her şey yapıyorum. Her gün en az bir iki tane video atıyorum izleyin diye. Yani sabah demeden, gece demeden, öğlen demeden ben sizin için her zaman çalışıyorum arkadaşlar. Ama emeğimin karşılığını alamıyorum. Neden? Bana bir söyler misiniz neden? Ya arkadaşlar şimdi ben herkesin orgu bilmesini istiyorum melodikayı. Tabii bilmemek isteyenleri de zorlamıyorum. Sadece herkesin bilmesini istiyorum ama bilmek istemiyorsan zorlamıyorum. Bazen short videolarımı görüyorlar ama sadece like atıyorlar veya yorum. Mesela ben bir tane video yapmıştım. Başka bir kuzen istiyorsan gülümse diye. Gihun'un 3. sezonda ve 2. sezonda çekildiği fotoğrafı koymuştum. Çok kızgın bir fotoğraftı. Sonra biri de gelmiş videoma hem like atmış hem de yoruma yazmış ki ne yapalım. Ben buna ne diyeyim ya? Ben buna ne diyeyim abi? Adam gelmiş şöyle gözlüğünü takmış. Şöyle klas bir şekilde gelmiş benim videoma ne yapalım yazmış. Buna ne diyebilirsin ya? Ne diyebilirsin? Hayır, hayır. Sen olsan ne derdin? Şu an sen benim yerimde olsan ne derdin? Ya ne yapalım değil. Ben o videoyu insanlar izlesin diye atıyorum. Ama sen öyle bir yorum atarak benim kalbimi kırmış oluyorsun. Bundan zevk alıyorsan git başka YouTuber'lara yap. Ben videolarıma emek veriyorum. Bak shorts'u da kattım şu sefer. Shorts'u söylüyorum. Uzun videoyu söylüyorum. Ya YouTube kanalımı söylüyorum direkt ya. Direkt direkt. Benim videolarım çok görüntülenme alacak diye ben bu kanalı bile satabilirim ya.
Ciddi söylüyorum arkadaşlar. Ben ikinci bir kanal açacağım. Lütfen oraya yazmayın. Lütfen. Tam bu kanala yazın. Bu kanal önemli değil ama ikinci bir kanal açmayı düşünüyorum. İkinci bir kanal açtığımda da lütfen öyle yorumlar görmek istemiyorum. Daha banlamayı bilmiyorum ama yorumlarınızı silebilirim. Ve bir daha da yorum atamazsınız. Bak açık açık söylüyorum. Ben emeğimin karşılığını kötü yorumlarla alıyorum. Ben emeğimin karşılığını kötü yorumlarla alıyorum. Neden bir kere bile güzel bir yorum gelmiyor? Çok güzel bir videoydu. O zaman 1 milyon görüntülenme nasıl aldı? Sen ne yapalım diyorsun? İnsanlar beğenmiş belki. Ama sen böyle ne yapalım diyerek sen benim şu an kalbimi kırıyorsun. Siz yerinde olsanız aynı şeyi söylemez misiniz arkadaşlar? Bana bir söyleyin. Allah Allah. Ayrıca ben emeğimin karşılığını almadığımı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle devam ederseniz ben kanalı kapatmayı planlıyorum yani. Yok bu hiç emek vermiyor. Ben herkesin bilmesini istiyorum. Hayır, ben biliyorsam onlar niye bilmesin? İleri zamanında belki ihtiyacın olacak. Belki bir yarışmaya katılacaksın. Katılana okul ödülü, okul birincisi olacak mesela. Sen bunları bilersen çok iyi performans sergileyebilirsin. Ya da benim sayemde bir tane YouTube kanalı açarsın mesela. Sen de Melodika çalarsın. Şey söylersin. Ben Kerem'le Korkunç Efsane Kerem'den öğrendim Melodika çalmayı ve onun yolunda giderek başarıya ulaştım ve bu YouTube kanalını açtım mesela. Öyle diyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben sizi zorlamıyorum şu an. Tabii ki izlemek istemeyenler izlemesin, çıksın. Ama izlemek istemiyorsan ya da videomu kötü buluyorsan geç. Yani yorum atmana gerek yok. Ama sen geçmeden benim kanalıma ne yapalım diye yorum atarsan benim kalbimi kırmış oluyorsun. Sen birinin kalbini kırmadan o videoyu sevmiyorsan geç. Yorum atmana gerek yok. Yani yorum atmana gerek yok. Ne yapalım diye bir yorum atmana gerek yok. O yorumu da sileceğim arkadaşlar. Şu videoyu yayınladıktan sonra o videoyu silmezsem ben ne olayım? Bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepinize görüşürüz. Dediklerime uyarsanız çok güzel ilerleyebiliriz. Bay bay.